Selam dostlar, bugün sizlere Age of Civilizations ikiye ilk başladığımda keşke bilseydim dediğim beş şeyi göstermek istiyorum. Şu şekilde oyuna tıklayıp yeni oyun diyelim. Ee, şuradan mesela Arnavutluğu seçelim. Oyna diyoruz. Ee, evet, ilk başta geçen videomu izlediyseniz bir önceki videomu bir hilemiz vardı. Hilemiz de şuydu. Ee, şu kısma H yazıp set army yazdığımızda devamında ne kadar rakam yazarsak o kadar ordu eğitiyorduk. Şöyle göstereyim. Bakın beş bin tane ordumuz oldu burada ama tabii ki de bu da ekonomiye etkiliyor. Ekonomi eksi bin oldu görmüş olduğunuz gibi. Ve ilk beş tur oldu. Şimdi gelelim videomuzun ilk başlığına. Rakibin ordusunu silme. Şimdi savaş ilan et dedim ve bir tur bekliyorum. Bu adam şimdi ordular eğitti değil mi? Görmüş olduğunuz gibi yedi yüz yirmi, iki yüz seksen üç kişi, hemen hemen bin kişilik bir ordu. Bende beş bin kişi var ama bu iki orduyla savaştığım zaman büyük ihtimalle benden bin iki yüz bin üç yüz kadar bir ordu eksilecek. Peki neden ben bin iki yüz bin üç yüz tane ordu vereyim diyorum. Benim eyaletimin üstüne tıklayıp High Set Army yazıp hile oluyor da rakipte neden olmasın? Tekrardan buraya geliyorum. High Set Army ama sonuna sıfır yazıyorum. Ve rakibin ordusu siliniyor görmüş olduğunuz gibi. Aynısını burada da tasdik edelim. Ve rakibin şu anda iki ordusunu da silmiş bulunmaktayız. Şöyle iki tarafa da ordu gönderelim. Şu anda ufak tefek ordular eğitiyor. Yüksek miktarda ordusunu sildik. Şuradaki ordu sıfıra düştü çünkü bir dahaki tur direkt bizim üstümüze atlayacak. Onda da şu şekilde geri çekilme hamlesi. Bunu da buraya gönderiyorum. Ama tur sırasını ona verdim maalesef. Bu yüzden yapacak bir şey yok. Hemen yağma diyorum. Şu orduyu da ikiye böl ve burada yağma yap. Yağma yapmamın sebebi istikrar düşsün ki amacımıza ulaşalım bu arada. Haberiniz olsun. Hemen şuradaki orduyu da silelim.
Ve adamın buradaki ordusunu da sildik. Şuraya da bir ordu gönderelim. Ve şuraya da şöyle altmış kişi gönderelim ki saldırı yaparsa, ki saldırı yaptı. Geri aldık. Şu anda şuraların tamamını yağmalıyorum. Ve sonrasında sulh anlaşması yapacağım. Ekonomim iflas etti şu anda, biraz olsun. Ee, adamla barış yapalım artık. Alabildiğimiz yerler nereler? Evet, buraları alabiliyoruz. Şu şekilde kabul etti ve görmüş olduğunuz gibi burada eyalet istikrarı tablosu çıktı. Ee, eyalet istikrarı görmüş olduğunuz gibi, eğer bu istikrar uzun süre düşük kalırsa maalesef isyan ve asiler çıkıyor. Bu da başımıza biraz dert olabiliyor. Şimdi orduları içeri doğru çekelim ve bir süre bekleyelim. Şimdi istikrar sağlam bir şekilde düştü ordular oradan çektiğimiz için. Görmüş olduğunuz gibi istikrar bir ve paramız yok basmak için. İstikrar bir, ne yapacağız? İstikrar bir eyaleti asimile etmek, bilmiş olduğunuz gibi oraya kendi nüfusunuzu empoze etmek. Bu yüzden buraya giriyoruz. Tekrardan klasik high set army yazıyorum ve buraya kafama göre bir sayı girdim. Ve ama bir tur atlamayın, yoksa ekonominiz tamamen yok olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani şu an kötü ya ekonomi. O daha da çöp olacak ve bu gösterdiğim hile ayrıyetten ikinci e, bilseydim dediğim şey istikrarı sağlamak şu an yaptığım ve bu gösterdiğim şeyin içinde ayrıyetten de üçüncü bilseydim dediğim şey şu an görmüş olduğunuz gibi ekonomi eksi de bu yaptığınız hile sayesinde hem eyaletteki istikrarı para harcamadan yükseltiyorsunuz hem ekonominizi yükseltiyorsunuz. Ekonomi nasıl yükseliyor? Halk çoğalıyor. Gelen vergi artıyor halk çoğaldığı için ve ayrıyetten de bu şekilde istikrarınız artıyor. Oradaki nüfusunuz arttığı için orduyu dağıt diyorum. Hepsini dağıt diyorum. Ve arkadaşlar şimdi tekrardan giriyorum. Ve ekonomim artı üç bin iki yüz oldu. Podgorica'da sıfırdı istikrarım. Şu anda eyalet istikrarına bakıyorum. Ve Podgorica ve çevresi tamamen yüzde yüz oldu. Tek kuruş para harcamadım. Ayrıyetten çöp olan, ekside olan ekonomimde şu anda artıya geçti ve artı puan sağlıyor.
Ve arkadaşlar son olarak e, savaş yoğunluğu dört oldu. E, beşinci olarak da bir bonus olacak. Son olarak savaş yoğunluğu arkadaşlar. Şu an istikrarımız gayet yüksek. E, ancak yine de sizin de istikrarınız yüksek olmasına rağmen asiler çıkıyor ve e, yani belki sizi çok zorlamıyor ama insan bir süre sonra canı sıkılıyor bu durumdan dolayı. Ben de bunu sonradan fark ettim. Bunun sebebi arkadaşlar çok uzun süre savaştığınız zaman görmüş olduğunuz gibi şurada savaş yoğunluğu var. Şu an ben sadece bir kere savaştığım için benim sıfır sıfır. Açıklamasında zaten yazıyor. Savaş yoğunluğu arttığı zaman asiler çıkıyor ve ordunuz mesela atıyorum bin iki yüz kişilik ordunuz bin kişiye saldırdığı zaman geriye iki yüz kişi kalırken bu savaş yoğunluğu çok arttığı zaman iki yüz kişi değil yüz kişi kalmaya başlıyor. Yani bir nevi aslında ordunuzun gücü azalıyor. Tabii bunu lider seçip ülkenin başına geçirip artı puan olarak verirseniz bu sıkıntı olmuyor. Ve son bonusumuza gelelim. Da onu da çok hatırlamıyorum şahsen. Şuraya ay yazalım. Money yazdığınız zaman size dört yüz elli lira para puan hediye ediyor. Yani bazen e, bu dört yüz elli liralar e, çok kritik e, paralar olabiliyor cidden. Mesela bir tur geçeceğim. Şu orduyu da şuraya alacağım da orada da şey var yahu. Ee, mesela kale burada da varmış. Kaleyi yıkalım. Burada da kale varmış. Neyse. Evet abi, e, video bu kadardı. E, size gösterdiğim ilk şey e, rakibin ordusunu silme. İkinci şey istikrar. E, istikrar hilesi. Üçüncü şey asilerin e, sebebini bilmeden istikrarınız yüksek olmasına rağmen asiler çıkması. Yani savaş yoğunluğunu üçüncü hile olarak gösterdim. Dördüncü hile olarak ekonominiz çöpken bir anda ekonominizi yükseltecek bir hile gösterdim. Ve son olarak da dört yüz elli liralık, beş yüz liralık. Yani böyle mesela bir sonraki tura geçmen gerekir. Son bir beş yüz lira, bin lira açığın kalır. Bir sonraki tura geçtiğin içine bazen savaş için kötü nedenler olabiliyor. Böyle olarak beşinci hileyi de gösterip bu videoda son veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.